Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Roblox Brookhaven oynayacağız ama benim kişi bayağı bir oyunu alsın diye karakterimi değiştirdim. Şimdi bir kişi şimdi bir kişiden bir, bir oyuna gireceğiz. Ee, arkadaşlar yüz on sekiz oldu. Ben bazen saklambaç oyununda ekliyorum, bazını kabul etmiyorlar ama e, bak ben baktığımda bir kişi beni kabul etmemiş. Galiba o kişi beni eklemek istediği için ondan kabul etmemiş. E, o beni o beni eklemek istemiş, kabul ettiği için o beni eklemek istemiş. Ben de kabul ettim. Beni her eklemek isteyenleri kabul ediyorum. O sırada ben de birkaç kişi join alayım. Bakalım alacaklar mı bu sefer. Üstündeki kıyafet kötüydü ya. Ha dur. Dur be, e, benim oyun benim oyuna girdiğimi bilmiyorlar arkadaşlar. Beni bir görsünler, ondan sonra e, alırlar joinlerini. Dur, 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 dur. Videomuza başladı. Acaba bu sefer kim olacak? Ben mi olacağım? Başka biri mi olacak? Bakalım. Ben çıkarım umarım. Yok, ben çıkamayacağım. Evet. İlk önce ben bay yapacağım. Evet, yaptım. Bu bay yapış iyi ki de varmış. Bayağı güzel arkadaşlar. Şimdi beni eklemek isteyen olacak mı? Yok. Galiba bunlar okul arkadaşlarına biliyor, o yüzden. Şuraya saklansam mı? Yoksa ceset mi yapayım? Ne oynasak? Tren simülatörü. Tren simülatörü yazalım arkadaşlar. Bir tane tren oyunu vardı ya, onların videolarını çekeceğim. Ama ben baktığımda bir tane oyunu vardı ama şu an önce mi? Ha şu şu.
Kolay gelsin ablacığım. Ciğer var mı?
Şu arkadaşlar.
Ha. Anne bir kilo mu? Bir kilo verir misin?
Burada beni eklemek isteyen biri var mı?
Ben geleceğim birazdan almaya. Tamam, sağ olasın anacığım.
Bakayım.
Hı.
Şu oyun daha yükleniyor da hiç kimse almamıştı. Bir daha deneyelim. Yoksa artık karakter değiştirmede çalışmam mı lazım? Hani hiç kimse almıyor ya. Galiba evet. Normalde arkadaşlar bu oyunu bir tane oyundan diliyorduk ama hangisinden de bilmiyorum. Hatırlamıyorum yani.
Anne ben alıp getireyim dedi. Sen de gidip alacağım motorları. Ne? Ne? Ha, o da mı lazım?
Bir tane müşteri aldım sonunda elimde.
Ne oldu?
Alır mı acaba beni? Arkadaşlar karakter değiştirmede biraz çalışmam lazım. İyice değiştirmeyi öğrenememişim artık, hiç kimse almıyor beni. O da yirmi beş V. O hangisi? on üç on. Zaten almazlar ki.
Şey, Oyunumuz bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.